E, arkadaşlar. E, Tekstil Mühendisliği Anabilim Dalımızın tanıtımını yapmak üzere e, Profesör Anabilim Dalı Başkanımız Profesör Doktor Sayın Perin Akçakoca Kumbasar hocamızı e, sunumunu yapmak üzere e, sözü ona vermek istiyorum. Hocam hoş geldiniz. Buyurun.
Merhabalar.
Merhabalar hocam.
Bütün e, dinleyicilere merhaba demek istiyorum öncelikle ve size de e, bu güzel e, tanıtımınız için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah hocam.
Tekstil Mühendisliği Anabilim Dalı'nı e, seçecek öğrencilerimize e, şimdiden e, başarılar diliyorum. E, biz Tekstil Mühendisliği Anabilim Dalı olaraktan e, geçebilir miyiz onu Aysun, bu ilk slaytı? E, bu vizyon ve misyon e, olaraktan e, bir toparlama yaparsak, e, önemli olan nokta bizim için e, ülkesel ve evrensel yararlılık, orijinallik ve etik prensiplerden ayrılmaksızın sürdürülebilir ve nitelikli araştırmalarıyla bilime, teknolojiye katkı sağlayacak sorumlu ve yenilikçi uzmanlar e, yetiştirmek ve bu doğrultuda e, misyonumuzda yine evrensel yararlılık, ülkesel orijinallik, etik prensiplerden ayrılmama, sürdürülebilir, nitelikli araştırmalar, bilime, teknolojiye katkı sağlayacak e, sorumlu, e, yenilikçi konularla birlikte e, uzmanlarımızı e, çalışma hayatlarına ya da akademik camiaya uğurlamak olacaktır. Geçebilir miyiz? E, şimdi tekstil mühendisliğinde anabilim dalı olaraktan e, tekstil mühendisliği anabilim dalı tek bir program altında olmakla birlikte bizim çalışmalar sırasında tabii ki çok e, farklı e, yönlenmelerimiz var. E, tekstil mühendisliğini sadece bir giyim olarak da görmemek gerekiyor. Giyim endüstrisi olarak görmemek gerekiyor. E, tekstilin birçok alanda karşımıza çıktığını görüyoruz. Bunlar işte koruyucu tekstiller, e, medikal tekstiller, e, inşaat tekstilleri, en, e, endüstriyel tekstiller, e, zirai tekstiller gibi on iki tane alan şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Yani hiç ummayacağınız bir noktada bir e, malzemeyi incelediğinizde altından tekstil çıktığını görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bizlerin çok farklı alanlarda arkadaşlarımızla çalışmaya e, hevesimiz var, ihtiyacımız var e, ve de buradan bir sinerjiyle çok güzel şeyler e, ortaya çıkabileceğini düşünüyoruz. E, Programlarımız içerisinde tezli yüksek lisans programımız ve tezli yüksek lisansta İngilizce olarak yeni açtığımız e, aşağı yukarı iki sene olan bir programımız var. E, İngilizce programımız tamamen İngilizce olarak yürütülecek. Burada e, o bilim dalı, e, pardon o programda yer alan hocalarımızı görüyorsunuz. Geçebilir miyiz?
E, aynı zamanda lisans derecesiyle doktora e, yapmamız da mümkün. Yani yüksek lisans derecesiyle doktora bilinen, e, genellikle uygulanan bir e, yol akışı olmakla birlikte lisans derecesiyle de doktora yapmanız tekstil mühendisliğinde mümkün. Hatta bu noktada bizim e, deri mühendisliğine birlikte e, yürüttüğümüz bir D P T projesi sonucunda e, ortaya çıkmış, sürecinde ortaya çıkmış e, sanayi doktora programımız var. E, Burada da yine sanayide e, çalışan arkadaşlarımızın e, yüksek lisans yapmadan direkt doktora programına e, kabulüyle e, aynı zamanda da sanayide çalışmalarını sürdürmesiyle e, bir doktora programını hedeflemiş oluyoruz. Evet, devam edelim. Peki anabilim dalımızda hangi çalışmalar yürütülüyor diye bakarsak, lif ve iplik teknolojisi, dokuma, örme, dokusuz yüzeyler teknolojisi, boya terbiye ve baskı teknolojisi ve hazır giyim olarak tekstilin geleneksel, e, uzun yıllardır bilinen e, dallarıyla ilgili çalışmalarımız sürmekte. Bunun yanı sıra teknik tekstiller, demin bahsettiğim işte endüstriyel tekstiller, koruyucu tekstiller, e, medikal tekstiller, zirai tekstiller, ambalaj tekstilleri e, gibi birçok alanı kapsayan teknik tekstiller alanında çalışmalar mümkün. Burada kompozit tekstil malzemeleriyle çalışmak mümkün. Nanoteknoloji, nanolifler, ekoloji ve çevre ki bu çok önemli, biliyoruz ki tekstilde sürdürülebilirlik ve geri dönüşüm. E, tekstil endüstrisi tabii ki insanın e, var olmasıyla birlikte devam eden e, bir sektör ve bu noktada insanın giyinme ihtiyacı hiçbir zaman bitmemekle birlikte içinde bulunduğumuz bu pandemi sürecinde bile en basitinden e, maskeler çok tartışılır konular ve bu maskelerin özellikleri e, tartışılıyor ve bu da koruyucu anlamda yine teknik tekstillerin alanı ile birlikte insan hayatındaki e, tekstilin önemini bir yerde ortaya koymuş oluyor. Bunun yanı sıra e, giysi konforu, organik tekstiller, kalite kontrol, tekstil, tekstil test cihazları e, geliştirme konusunda çalışmalar mümkün. Ee, yine tekstil işletmelerinde enerji yönetimi, tedarik zincir yönetimi, tekstil tasarımı ve moda, tekstil ekonomisi ve işletmeciliği gibi e, daha da çeşitlenebilecek ama ana olaraktan bu e, noktalara fokuslanmış çalışmalarımız anabilim dalımızda yürütülmekte.
Ana dalında yürütülen projeleri burada çok kısa e, olarak görüyoruz. Son dönemde yapılanlar. E, bu e, noktada anabilim dalımızda TÜBİTAK bin beş programında, TÜBİTAK bin birde, TÜBİTAK bin beş yüz bir, TÜBİTAK e, bin iki gibi birçok e, programlarda e, e, proje çalışmalarımız yürütülmekte. Ee, Anabilim dalımıza müracaat edecek olan e, yeni genç arkadaşlarımızın da bu projelerde tabii ki görev alma olasılıkları söz konusu ya da onların çalışma alanlarına göre yeni proje başvurularının yapılması tabii ki e, mümkün olacaktır. Devam edelim lütfen. Pardon. Evet, e, anabilim dalımızda burs imkanları e, neler diye baktığımızda iki bin yirmi yılında, daha önce iki bin on dokuz söyleyelim, iki bin on dokuz yılında e, anabilim dalımızda yüz iki bin doktora burs programından altı tane öğrencimiz mevcuttu. TÜBİTAK tarafından öğrencilere verilen Ulusal Araştırma Bursu e, sayımız da on bir. iki bin yirmi yılında yüz iki bin bursiyerlerimiz yine altı olarak devam etmekte. TÜBİTAK tarafından öğrencilere verilen Ulusal Araştırma Burs sayımız da beş olmuş durumda. Tabii ki bu dediğimiz gibi biten projeler ya da yeni başlayacak projelerle her zaman için değişken olabilecek bir rakam. Devam edelim lütfen. E, tekstil mühendisliği e, anabilim dalında e, gerçekten çok zengin bir altyapı e, söz konusu. E, <laughs> herkesin e, hemen hemen bildiği gibi e, biz Alman Teknik Yardımı'yla kurulmuş Türkiye'deki ilk tekstil mühendisliği bölümü olarak da gerçekten çok e, geniş bir altyapıya sahibiz ve bu altyapıyı aktif olaraktan e, ayakta tutmak için de elimizden geleni yapıyoruz. dört bin beş yüz metrekare kapalı alanımız içerisinde endüstriyel ölçülerde üretim yapabilen uygulama laboratuvarlarımız mevcut. Bunlar pamuk ipliği, yün ipliği, dokuma hazırlık ve dokuma, örme, dokusuz yüzeyler, tekstil terbiyesi ve konfeksiyon olarak ayrılabilir. Bunun yanı sıra fiziksel ve kimyasal tekstil testleri, terbiye, yıkama, örme desen ve bilgisayar destekli giysi tasarımı ve bilgisayar laboratuvarları da anabilim dalımızda mevcut olmaktadır. İkili anlaşmalar işbirliği çerçevesine baktığımızda e, bölümümüz, e, anabilim dalımız AUTEX üyesidir. AUTEX nedir dersek, e, tekstil dalında iş e, eğitim yapan üniversitelerin bir e, derneği, birliği gibi bir e, gent e, Belçika Gent merkezli bir kuruluş AUTEX. Biz de buraya e, üyeyiz ve bu üyelik çerçevesinde gerçekten e, alanında kuvvetli olan üniversiteler ve bilim adamları ile birlikte güzel bir network e, oluşturmuş durumdayız. Buradan e, zaman zaman ikili işbirliği projeleri çıktığı gibi e, buradaki öğret- öğretim üyeleri e, bu ikili işbirliği programlarının dışında da Erasmus etkinlikleri çerçevesinde bölümümüzü ziyaret ediyorlar ve de e, ortak proje çalışmaları e, meydana gelebiliyor. Erasmus Plus Öğrenci Değişim Programı çerçevesinde ise öğrencilerimiz Almanya, İtalya, İsveç, Fransa, Portekiz, Slovenya, Polonya, Letonya, Romanya, Bulgaristan, Yunanistan, Çekya gibi Avrupa ülkelerindeki okullarda eğitimlerini sürdürebilme imkanlarına sahipler. Evet, e, tekstil mühendisliği bölümünde toparlarsak, tekstil mühendisliği ana bilim dalı olarak baktığımızda e, gerçekten bizlerin e, çok e, çeşitli branşlardaki arkadaşlarla gıda mühendisliği, makine mühendisliği, elektronik, bilgisayar, kimya mühendisliği, ziraat gibi birçok alanda ortak çalışmalar yapabilmek mümkündür ve gerçekten dinamik bir e, sektörün dinamik bir e, ana bilim dalı, e, bir akademik dünyasından söz etmiş oluyoruz. Ben e, öğrencilerimizi tekstil mühendisliği ana bilim dalında görmekten e, büyük bir onur duyacağım. E, hepinizi, e, hepinizi <laughs> derken belki biraz <laughs> şey ol, e, fazla oldu ama <laughs> bütün öğrencileri ben alacağım Oysun Hocam. E, ilgi duyan, buyurun.
Hocam, e, yani çok teşekkür ederim. Yani buyurun, <laughs> istediğiniz kadar alabilirsiniz tabii ki.
Alabiliriz değil mi? Evet. Biz de ortak çalışma yapmak isteyen ana bilim dalları da olmak üzere e, öğrencilerimizi bekliyoruz.
Aynen. Ee, hocam çok teşekkür ediyorum e, değerli sunumunuz için. Çok verimli, çok faydalı bir sunum öğrencilerimiz için de.
Ben teşekkür ederim.
Dediğiniz gibi artık salt e, hani tek disiplinler değil, e, çok disiplinler, hani farklı branşların birbirleri ortak e, çalışmalar yapması e, öğrenciler için de çok e, cezbedici. E, umarım e, bundan sonraki hani adaylarla birlikte çok daha güzel projelere imza atarız hep birlikte.
Evet. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum hocam sunumunuz için.
Alanımız çok uygun böyle ortak çalışmalara. Ben teşekkür ediyorum.
Ee, çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyorum.
İyi günler.
Ee, hocalarım iyi günler hocam.
Sağ olun.
Hocalarım.